Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz iletişim nedir? İletişim aslında günlük hayatta en sık yaptığımız eylem. İletişim ne? Duygu, düşünce, istek, beklenti, hayal her neyse ortak bir sistemde, bunları yani ortak bir sistemde çeşitli yollarla karşı tarafa iletme ve karşı taraftan alma işlemine denir. İletişim denir. Kısacası iletişim bir duygu ve düşünce alışverişidir. Mesela bir bakkala gider bir şey alırız, iletişim kurmuş oluruz. Ya da ailemizden birine bir şey söyleriz ya da onlar bize söyler. Bir iletişim kurmuş oluruz. Kitap okuruz. Okuduğumuz kitap dahi bir iletişimdir. İletişimsiz yani hani ille de iki insanın yüz yüze olmasına gerek yok. O iletişim yazarla okuyucu arasında da var. Yani iletişim o kadar geniş ki. Bu şu an daha derinlemesini inceleyelim. İnsan dünyaya geldiğinden itibaren duygu ve düşüncelerini diğer insanlarla paylaşmak istemiştir. Biz sosyal varlıklarız. Doğal olarak duygularımızı, düşüncelerimizi, her şeyi karşı tarafa anlatmak isteriz. Bunun için de değişik yollar denemiş insanoğlu. Böylece farklı iletişim kanalları ortaya çıkmış. İletişim gerçekleşirken bazı unsurlar devreye girmiş. Bunlara iletiimin ögeleri diyoruz. İlk başta insanlar iletişimi nasıl sağlamaya çalışmışlar? Belki beden diliyle, belki birbirlerini işte çıkardıkları seslerle anlamlandırmaya çalışmışlar. Dil oluşmuş mesela ondan sonra. Dil oluştuktan sonra mesela dumanla haberleşmiş ilk insanlar. Ardından yazı icat edilmiş, yazıyla haberleşmeye başlamışlar, mektupla haberleşmeye başlamışlar. Ardından telgraf icat edildi, sonra işte ne bileyim telefon, sonra internet derken günümüz dünyasına kadar geldik. İletişim artık sosyal medya, sanal alem üzerinden gerçekleşebiliyor. Şimdi her iletişimin ögeleri var. Temel ögeleri var. Birincisi nedir? Kaynaktır. Yani göndericidir. Şu an ben ve sizin arasında olan iletişimde kaynak kim? Kaynak benim. Alıcı kim? Alıcı sizsiniz. Yani mesajın iletildiği kişi. Mesaj ne? Şu an iletişim nedir? İletişimin içeriği, iletişimin ögeleri her neyse. Mesajımız yani iletimiz bu. Yani kaynak kim?
Alıcı kime sorularına cevap verir. Mesaj ne söyledi sorusuna cevap verir. Bunun dışında kanal vardır. Mesajı ilettiğimiz her türlü araç, yöntem. Ardından kod vardır. Ortak sistem, neyle haberleşiyoruz, hangi sistemi kullanıyoruz? Bir de bütün bunların iletişimin geri döndüğü dönüt ya da geribildirim dediğimiz bir unsur var. Bir de tabii ki iletişimin geçtiği bağlam önemli. Bunları tek tek inceleyelim. İletişimin ögelerinin temelinde gönderici yani kaynak var. Bir iletişim modelinde duygu, düşünce, istek ve beklentilerini karşı tarafa gönderen kişi gönderici yani kaynaktır. İletişimin kaynağıdır çünkü ondan çıkıyor. Şöyle bir iletişim düşünelim. Bir pazarda Ali pazarcıya domatesler kaça diye sormuş. Bu iletişim modelinde ilk olarak düşüncesini aktaran kim? Ali. O zaman Ali kaynaktır. Ya da yan taraftaki resme bakalım. Ayşe matematik sınavı yarın mıydı Ahmet diyorsa, bakın Ayşe söylüyor mesajı. İletişimdeki gönderici veya kaynak bu durumda Ayşe'dir. Tabii iletişim her zaman karşılıklı olur. Onu da unutmayalım. Bu iletişimin görünen ilk yüzü. İkinci öge alıcı. Kaynağın gönderdiği mesajları alan kişi. Kime mesaj gönderiyorsanız o alıcıdır. Az önceki iletişim modelinde Ali pazarcıya soruyor domatesler kaça diye. Yani mesajı alan kişi pazarcıdır. Diğeri ise ileti yani mesaj. İletişimde gönderilen her türlü duygu, düşünce, istek, hayal, beklenti, bilgi, emir her ne varsa bunların tümüne birden ileti yani mesaj diyoruz. Yine Ali ve pazarcı modelinde mesajımız domates kaça? Şu an bizim sizinle kurduğumuz iletişimde benim mesajım ileti nedir? İletinin ne olduğudur. Umarım anlatabiliyorumdur. Kanal. Kanal ise iletiyi göndermek için kullanılan her türlü araçtır. Ne olabilir? Ses olabilir bu araç, değil mi? Sesle konuşabilirsek, konuşuyorsak sesle. Yazma dilini kullanıyorsak yazıyla. Mesela mektupta aracımız ne? Yazıdır. Eğer beden dilimizi kullanıyorsak hareket. Hareketle. Ya da bazen ıslık çalarız. Islık bir mesaj olabilir ya da kanal olabilir. Ya da duman, yani Şöyle söyleyelim, yöntemler de olabilir. Duman birer iletişim kanalıdır. Ya da bilgisayarda kamerayı kullanabiliriz mesela. Bir iletişim kanalıdır. Az önce yine tekrar aynı iletişim modelimize geçersek, domates kaça iletisi sözle söylenmiş değil mi? Sesle. Ali bunu konuşarak söylemiş, sesini çıkararak söylemiş. O yüzden kanalımız sestir diyebiliriz. Bakın burada farklı kanallar var. Telefon, mektup, yazı ve görüntü. Görüntü de bir kanaldır tabii ki. Şu an ben sizinle hem ses, hem yazı, hem de görüntü aracılığıyla iletişim kurmaya çalışıyorum. Yani birden fazla kanal kullanıyorum şu an için. Kod nedir? Kod, şifre dediğimiz şey, iletişimin gerçekleşmesi için kaynak ve alıcının, yani gönderici ve alıcının birbirini anlamak için seçtiği ortak sistemdir kod, yani şifre. Az önce Ahmet'le pazarcı Türkçe konuştular. Türkçe bir sistemdir. Yani daha doğrusu her dil bir sistemdir. Tamam mı? Her dil bir sistem. Bütün diller bu durumda birer koddur, birer şifredir. İletişim hangi dilde gerçekleşmişse o iletişimin konusu, o kodu, burada yanlış yazmışım. O iletişimin kodu o dildir. Bizim iletişimde dediğim gibi Türkçeyi kullanmış. Ben şu an sizinle Türkçeyi konuşuyorum. Bizim kodumuz Türkçe. Ya da el kol hareketi, yüz göz hareketi yapıyorsunuzdur. Mesela biriyle konuşurken sesinizi çıkarmanız gerekmiyorsa o zaman beden dilini kullanıyorsunuzdur. Duyma engelli bir insanla konuştuğunuzda işaret dilini kullanabilirsiniz. O da bir koddur. Bilgisayarda kodlama dili de birer şifredir. Yani koddur. Kodun şeyi çok geniş. Kullanılan her ortak sistem bir kod. Yan tarafta da bakın beden dilini kullanan bir yılan var. Vücut dilini çok iyi kullanıyor, hiç şansımız yok demiş. Bakın aşkını beden diliyle kullanmış. Yani onun kullandığı kod beden dili. Geçelim diğer bir ögemize. Geribildirim yani dönüt. İletişimde alıcının kaynağın gönderdiği mesajı alıp almadığını gösteren her türlü cevap, ses, hareket veya davranış geri bildirimdir. Ali'nin sorusuna pazarcı 2 lira cevabını vermiş değil mi? O zaman bu geri bildirimdir. Bu cevap, bu iletişimdeki geribildirim. Mesela biz sizinle bu dersi yapıyoruz. Derste siz bana karşılıklı konuşuyor olsak ve bana anlayıp anlamadığınızı söyleseniz ya da soru sorsanız bu konuyla ilgili sizin geri bildiriminiz o olur. Sınıfta olsaydık konuyu anladınız mı şeklinde sorduğum bir soruya Başınızı sallayarak cevap verebilirdiniz. Evet anlamında ya da hayır anlamında. Evet diyebilirsiniz, anladık diyebilirsiniz. Sizin bu durumda verdiğiniz her türlü cevap dönüttür. Yani geri bildirimdir. Evet. Diğer bir öge bağlam yani ortam. İletişimin geçtiği her türlü zaman ve mekana bağlam denir. Ali ile pazarcının bağlamı pazardır. Tabii burada balıkçı olarak düşündüm. Pazara gelmişse Ali pazardır. Eğer bakkala gitmişse bakkaldır. Bu şekilde ortam iletişimin geçtiği zaman ve mekandır. Şöyle bir şey yapalım. İletişim, yeni bir iletişim modeli. İletişim döngüsünü şöyle tablolaştırabiliriz. Ahmet dolmuşa yetişmeye çalışıyordu. Durağa geldiğinde dolmuş kalktı. Ahmet dolmuşu durdurmak için ıslık çalarak el salladı. Bunu gören şoför durdu. Böyle bir iletişim modelimiz olsun. Bunu nasıl tablolaştırırız bakın. İletişimin ögelerini nasıl bulacağız? Kaynak yani gönderici Ahmet'tir. Çünkü mesajı ileten o. İleti dur anlamındaki ıslıktır değil mi? Durdur yani dur. Alıcı kim? Dolmuş şoförü. Çünkü mesajı Ahmet dolmuş şoförüne iletiyor. Kanal nedir? Hareket ve sestir. Islık çünkü. Islık çalıyor, el sallıyor. Bu beden diliyle, ya pardon, hareket ve ses bunun kanalı olur, yöntemi olur. Kod ise beden dilidir gördüğümüz gibi. Çünkü el kol sallıyor. Bunun dışında alıcı dolmuş şoförü ne yapıyor? Duruyor ve Ali'yi alıyor. Şoförün durması Ali'nin mesajını aldığını bize gösterir. Buna da geribildirim yani dönüt diyoruz. İletişim nerede gerçekleşmiş? Bakın bağlam oluyor o. Yani ortam. Dolmuş durağında gerçekleşmiş. Belki dolmuş durağının biraz ilerisinde. Ya da cadde diyebiliriz bağlama. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir iletişim modeli olsun. Şimdi iletişim öyle bir şey ki karşılıklıdır. Karşılıklıdır her zaman. Yani şu an dolmuş şoförü durdu ya. Dolmuş şoförü durduğu anda Ahmet'e bir mesaj göndermiş oldu yine. Gel otobüse binebilirsin, dolmuşa binebilirsin mesajını verdi. Bu durumda artık dolmuş şoförü kaynak yani gönderici, Ahmet ise alıcı durumuna düşüyor. Yani öyle sürekli bir kısır döngü vardır iletişimde. Alıcı, gönderici, gönderici alıcıya dönüşebilir. Çünkü ne dedik? Bir alışveriştir bu. Siz bana mesela derste olsak ve siz bana bu konuyla ilgili bir soru sorsanız ben size ne derim?
Cevap veririm. Bu durumda ne olur? Siz alıcıyken direkt gönderici durumuna geldiniz. Ben de göndericiyken alıcı durumuna gelmiş oldum. Unutmayalım ki işte şu an söylediğim şeye geldik. Her iletişim modeli karşılıklıdır ve iletişim devam ettiği sürece döngüseldir. Evet, doğru kelime şu, döngüseldir. İletişim bir döngüdür. Yani alıcının geri bildirimi devam eden iletişimde artık ileti, alıcı da kaynak olur. Yani geribildirim dediğimiz şey artık mesaja dönüşür. Mesajı alan kişi de gönderici artık yani alıcı olur, alıcı kaynak olur. Bu şekilde bir döngü başlar. Yeni bir döngü başlar. Evet, şu şekilde iletişim kaçınılmaz arkadaşlar. Hepimiz birbirimizle iletişim kurarız. Biz sosyal varlıklarız. İletişim kanallarımız çok çeşitlidir. Mesajı biz iletiyorsak kaynak biziz. Mesajımızı ilettiğimiz her neyse ona mesaj ya da ileti diyoruz. Karşı taraftaki mesajımızı ilettiğimiz kişi alıcı olur. Alıcının cevabı geribildirim olur. Mesajın iletildiği her türlü kanal, her türlü yol ya da araç kanaldır. Alıcı ve kaynağın konuştuğu ortak sistem ise, yani ortak dil ise kod şifre olarak tanımlanır. Geribildirim alıcının cevabıdır. Ortam da mesajın geçtiği zaman ve mekandır. Evet, bugünkü dersimizde, bu videodaki dersimiz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.